Diferansiyel denklemler ikinci videomuzda yine genel bilgileri görmeye devam edeceğiz. Burada e, integral ile çözülebilen bazı diferansiyel denklemlerden bahsedeceğim. İki tane de örnek çözeceğiz. Ben hemen anlatıma geçeyim. Diferansiyel denklemlerde bazı denklemleri integral bilgisiyle çözebiliriz. Başlangıç koşulu verilmemişse denklemin genel çözümünü bulmuş oluyorduk. Burada yine bize y üssü eşittir y denklemi verilmiş, diferansiyel denklemi. Bu diferansiyel denklemin genel çözümü istenmiş bizden. Sağ tarafta x'in bir fonksiyonu olsaydı integral alıp bunu direkt çözebilirdik. Burada sağ tarafta x'in bir fonksiyonu olmadığı için, yani x'li terimler olmadığı için biz integrali sol tarafta y'li terimler, sağ tarafta ise x'li terimler ya da şöyle düşünebiliriz. Bir tarafta x'li terimler, bir tarafta y'li terimler olmak zorunda. E, integral alabilmek için. E, burada integral alıp çözüm yapamadığımız için integral alınabilir bir hale getirmemiz gerekiyor. İntegral alınabilir hale getirmek için y üssünü dy bölü dx şeklinde yazabiliyorduk. Y'yi de aynen bu şekilde yazıyoruz. E, daha sonra buradaki bir tarafta y'leri toplamak için sol tarafta şu y ile dx'i yer değiştiriyoruz. Bu karşıya bölü olarak geçer. Dx ise karşıya normal çarpım olarak geçtiği için dy bölü dy bölü dy eşittir dx'i elde etmiş oluyoruz. Biz bu şekilde bunun iki tarafında e, integralini alabilir hale getirmiş oluyoruz. İntegral aldığımız zaman e, integral dy bölü y'nin integrali ln y artı c, c bir dedik buna. E, çünkü bir bölü y'nin integrali ln y'dir. Karşı tarafta ise integral bir bölü dx var. Pardon arkadaşlar, bir bölü dedim. E, karşı tarafta ise integral dx var. Şurada bir bir var. Onu ben burada yazdım. Bunun integrali ise x artı c iki olur. E, x artı c ama buna c'ler farklı olması için c iki yazdım. E, ln y artı c bir eşittir x artı c iki eşit olur buradan. E, biz buradaki c'yi karşı attığımız zaman ln y'yi y'yi yalnız bırakmak için ln y eşittir x artı c iki eksi c bir olur. Biz buna c diyebiliriz. C iki eksi c biri çünkü bir sabittir bu. Yine ln y eşittir x artı c çıkar buna c dediğimiz zaman. Buradaki y'yi yalnız bırakmak için ln'den kurtulmamız gerekiyor. Ln'den kurtulabilmek için de e üzeri şeklinde yazmamız gerekiyor. E üzeri ln y. Bu tarafı da e üzeri şeklinde yazdığımız zaman e üzeri x artı e, c şeklinde çıkar. Görüldüğü gibi bu şekilde. E üzeri ln y'nin eşiti neydi? Y'ye eşit e üzeri ln y.
Şu e üzeri x artı c'yi ise ex çarpı e üzeri c şeklinde yazarız. Buradaki e üzeri c sabit bir sayıya eşit olduğu için biz buna a diyoruz. Şu e üzeri x ise yine e üzeri x şeklinde kalıyor. Y eşittir e üzeri x çarpı a şeklinde geldi. Bizim burada integral aldığımız son hali. Bunu bu şekilde gösteriyoruz. Bu şekilde biz genel çözümü bulmuş oluyoruz. Kare içinde verilen yer bizim genel çözümümüzdür. Biz bunu test etmek için soruda bize ne verilmişti? Y üzeri eşittir y'nin türevi eşittir y'ye eşit şeklinde verilmişti. Biz bunun türevini aldığımız zaman a çarpı e üzeri x'in türevi yine a çarpı e üzeri x'e eşittir. Çünkü e, buradaki e üzeri x e üzeri x'in türevi yine e üzeri x'e eşit olur. Türev bilgimizden biliyoruz bunu zaten. A ise sabit olduğu için değişen bir şey olmuyor. Önündeki katsayı. Bu şekilde bu soruyu da çözmüş oluyoruz arkadaşlar. Diğer sorumuzda y üzeri yani y'nin türevi artı iki çarpı y çarpı x kare eşittir sıfır. Bu bir diferansiyel denklemdir çünkü daha önceki birinci videomuzda bahsetmiştik bunlardan. Diferansiyel denkleminde y fonksiyonun y fonksiyonunun türevini barındırıyor. Burada bize yine genel çözüm bulmamız istenmiş. Genel çözüm y x şeklinde bu şekilde sorulduğu zaman bizden genel çözüm istenmiş oluyordu. Ya da bunu dy bölü dx şeklinde de sorabilirdi. Genel çözümü bulmamız isteniyor. Biz bunu integral bilgimizle yapabiliriz yine. Ee, bunu ama integral alınır biçime getirmemiz gerekiyor. Bir tarafta y'ler, bir tarafta x terimler olmak üzere integral alınır bir biçime getirmemiz gerekiyor. Bunun için de y üssüyü yani y'nin türevini dy bölü dx şeklinde yazıyoruz. Eşittir. Ee, şunu karşıya attığımız zaman ise eksi iki çarpı y çarpı x kare şeklinde bir denklem elde ediyoruz. Bu denklemde yine integral alamayız bu şekilde. Çünkü x ve y'li terimleri birbirlerinden ayırmamız gerekiyor. Biz buradaki dx'i karşı tarafa çarpan olarak yollayıp y'yi ise bölü olarak yolladığımız zaman e, dy mouse'la gösterdiğim gibi bu kısımda sadece y'li terimler var. Dy bölü y. Bu kısımda ise sadece x terimler var. Eksi iki x kare dx elde etmiş oluyoruz. Burada e, integral alınır bir hale gelmiş oluyor bu. İntegral aldığımız zaman e, şuranın integrali ln y çıkıyordu. Çünkü bir bölü y'nin e, bir bölü y integrali ln y'ye eşitti. Bir de artı c sabiti olması gerekiyor. Bu şekilde bulduk. Bunun integralini aldığımız zaman ise eksi iki çarpı x karenin integrali eksi iki çarpı x küp bölü üçtür. İntegral alma işleminde şu üssü bir artırıp bir arttırılmış halini bölü şeklinde yazıyorduk. Eksi iki x küp bölü üç şeklinde. Yine artı c şeklinde bir sabiti var.
Bu şekilde bunun da e, integralini almış oluyoruz. Daha sonra buradaki c'leri de yine yukarıda yaptığımız gibi e, C biri karşı attığımız zaman C iki eksi C bir oluyor. Bunun eşiti ise yine bir sabit eşit olduğu için biz bunu c şeklinde tanımlıyoruz. Ln y eşittir eksi iki x küp bölü üç artı c şeklinde. Buradaki y e, yine yalnız kalması gerekiyor. Ln'den kurtarmamız gerekiyor. Ln'den kurtarmak için de üstel fonksiyonunu almamız gerekiyor. Üstel fonksiyonunu nasıl alıyorduk? E üzeri ln y şeklinde alıyorduk. E üzeri ln y eşittir. Yine bu tarafını da e üzerini almamız gerekiyor. Çünkü iki tarafı da üstel fonksiyon aldığımız için e üzeri e, eksi iki x küp bölü üç artı c şeklinde olur. Mouse'la zaten buradan takip edebilirsiniz. E, e üzeri ln y'nin eşiti y'ye eşitti. Y eşittir e üzeri eksi iki x küp bölü üç çarpı e üzeri c'dir. E üzeri c neydi? Bir sabite eşitti. Bu sabite a dersek bunun genel çözümü y eşittir a çarpı e üzeri eksi iki x küp bölü üç şeklinde bulunur. Biz genel çözümü bulduk. Bize sorudan istenilen kısmını bulduk. Biz bunun özel çözümünü bulmak istersek bize bir başlangıç değeri verilmesi gerekiyor. Başlangıç değer problemi haline getirmemiz için de bir başlangıç değeri verdik buna. Özel çözümünü bulmak için. Normalde genel çözüm buraya kadar. Y sıfır eşittir beş demişiz. Yani x yerine sıfır yazdığımız zaman x gördüğümüz yere eşiti beşe eşit olacak. Özel çözümü bu şekilde bulacağız. Özel çözüme ulaşmak için a sabitini bulmamız gerekiyor. Genel çözümü bulduk. Genel çözümde yerine x yerine sıfır yazacağız. X gördüğümüz her yere. beş eşittir a çarpı e üzeri eksi iki sıfırın üçüncü kuvveti bölü üç. Buradan zaten sıfır gelir. sıfır bölü üçten. E üzeri sıfır neye eşitti? bire eşitti. O zaman ne olur? beş çarpı a eşittir. A'yı buradan beş buluyoruz. Genel çözümde A'yı yerine koyduğumuz zaman, A'yı bulup yerine koyduğumuz zaman özel çözümü bulmuş oluyorduk. Y x eşittir beş çarpı e üzeri eksi iki x küp bölü üçtür. Bu şekilde sorumuzu çözmüş oluyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize kolaylıklar diliyorum.